Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıkan kıymalı harcımızı alıyoruz. Böyle yufkaya sarıyoruz. Yufkaları şöyle kenarından katlayacağız. Bu da aynı şekilde ben burada e, baklavalık yufka kullandım. Siz de aynısını kullanabilirsiniz. İkişer taneye sarıyorum. Bu şekilde. Çok dışarıda kalırsa baklavalık yufkalarınız kuruyabilir. O yüzden kurutmamak için hem dışarıda tutmayın hem de e, nemli bir bez örtebilirsiniz üstüne. Bu şekilde hepsini tek tek hazırlayıp fırına vereceğiz. Tekrar üstünü yağlayacağız. Bu şekilde ayarladık. Baklavalık yufkayı kullanmamın sebebi bunu çok daha çıtır yapması dışını. Tabii bunun ıı, ayrıyeten bir iki işi daha var. Şu şekilde. Yani Adana yaparken de kullanabilirsiniz ama dediğim gibi köftesi farklı bunun. Yani soğan ve sarımsağın bu köfteye girmesi lazım. İkisi, diğer iki ürün, saydığım iki ürün Adana'ya girmezler. Şu şekilde tekrar katlıyorum. Genelde çok gevşek katlamayın falan derler ama o kadar önemli değil. Dikkat ettiyseniz böyle çok da şeye gerek yok yani. Bunu hazırladıktan sonra tereyağımızla üstünü biraz yağlayacağız. Daha çıtır bir görüntü vermesi için üstünü hafif tereyağı, biber, nasıl istiyorsanız artık Bunu böyle yağladık. Biz bunu pişmeye gönderelim. O arada şurayı bir temizleyelim. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu aldık. Bir diş kadar e, sarımsağımızı ezip rendelediğimiz sarımsağı yoğurdumuza katıyoruz. Ben çok fazla tuz katmayacağım. Siz istediğiniz kadar katabilirsiniz. Buna da yoğurdumuzu kattık. Yoğurdumuzu kenara alıyoruz. Bu genelde etli yemeklerimizin yanına yaptığımız güzel bir salatamız. Havuç, turp ve bir miktar maydanoz. Yine buna az bir şey bir e, tuz ekeceğiz. Çok az ekiyorum. Biraz yağda bekletmiştim. Ama az bir şey daha yağ katıyorum. Yağda bekletirsiniz. E, havucunuzun içindeki vitaminler açığa çıkar. Yağda beklenmezse havucun içerisindeki e, A, B, D ve K vitaminleri açığa çıkmaz. Şimdi limonumuzu da sıktık. Hazırladık güzelce.
Limonumuzu da sıktık. Damak zevkinize göre biraz fazla değil ama ben bir miktar nar ekşisi de ekliyorum. O da bu sebzeye yakışıyor. Salataya daha doğrusu. Şimdi bunu da güzelce karıştıracağız. Salatamızı da yanına servis edeceğiz. Özellikle kış aylarında turpun çıkmış olduğu bu mevsimde bu salata daha sağlıklıdır. Dediğim gibi hem havuç hem turpun maydanozla birbirine çok yakıştığı bir salata olacak. Şimdi bunu da hazırladık. Tabii bunu biraz daha yağda beklemesi havuçların çok faydası var. Yine turpun suyundan, artı havucun suyundan ve maydanoz suyundan üçüyle beraber hazırlanan detokslar var. Mesela şimdi bundan bir tutam alıp, yani yağsız ve e, tuzsuz olan kısmından bir tutam alıp rondoya atıp güzelce suyunu çıkartırsanız ve o suyu içerseniz o da dışarıda çok daha pahalıya alabileceğiniz, daha doğrusu satılan detoks sularından daha çok faydalıdır. O yüzden mesela salatamızı biraz erkenden yapıp e, suyunun açığa çıkmasını bu salatada sağlarsanız, dediğim gibi o detoks suyunun da salatanızın içerisine katmış olursunuz. Sonuçta her şey bir kimyadır. Bazı ürünlerin bazı ürünlerle bir araya geldikten sonra farklı reaksiyonlar gösterip yine farklı kimyasal şeylerin açığa çıkmış olması gayet normal. O yüzden neyin neyle katılacağı, hangi yemeğin neyle yeneceği, hangi yemeğe hangi miktarda baharat veya diğer ürünlerin katılacağı normalde bir literatüre bağlıdır.
Yıllarca insanlarımızın yedi milyon yıllık insan tarihinde insanların edinmiş olduğu tecrübelerin sonucunda buraya gelmiş. Denenmiş, beğenilmiş, kabul görmüş. Fırındaki ürünlerimize bakacağız. Ben size evet kızarıp kızarmadıklarını kontrol ediyorum. Bakıyoruz. Evet, biraz daha ister. Bir parça daha kızarmasını istiyorum. O kızardıktan sonra sunum ve servis şeklini de göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bir iki dakika daha sabretmenizi rica ediyorum. Çok uzamasın diye video, ben daha önceki e, köftenin hazırlanma şeklini videoda paylaştım. Short'ta. E, şimdi piştikten sonraki halini, tabağa dizilişini paylaşacağım. Böylece yapmak isteyen arkadaşlar için bir kolaylık olacak inşallah. Evet. Şimdi fırından alıyoruz. Üst kısmı çok kızartabilirsiniz. Hafif pembeleşene kadar, pembeleşecek kadar da kızarmış olsa yeter. Şimdi şöyle bir ve iki parça alıyorum. İki parçayı aldım. Bıçağımı alayım. Bıçağımı aldım. Bunları çıtırtıyı görüyorsunuz. Lokmalık şekilde doğradım.
Küçük lokmalar, yani yutulabilecek lokmalar olacak şekilde birinciyi hazırladım. İkinci parçamız aynı oranda kesmek için gayret sarf ediyorum. Bu da bu şekilde. Servis tabağımızı aldık. Birinci parçayı koyduk tabağa. İkinci parçayı yine koyduk. O kadar çıtır olmuş ki baksanıza. Şuralar hep yufka oldu. Un aldıktan sonra şimdi yoğurdumuzu üzerine döküyoruz. Bol yoğurtlu güzel oluyor. Yoğurdumuzu döktükten sonra şimdi yağımızı gezdiriyoruz. Yani maydanozla veya nane ile herhangi bir şekilde süsleyebilirsiniz. Nane ile süslenebilir. Maydanozla süslenebilir. Bu şekilde. Buyurun. Afiyet olsun.